Hocam bir tane
Bir dakika çocuklar, şimdi burada siz bir çalışma yaptınız. Bize ne çalışma yaptığınızı anlatacaksınız.
Hocam biz bir tane çalışma yaptık.
Evet.
İlk önce en alta arındırmak için pamuk koyduk.
Şimdi Bir dakika. Cihazımız kamp tipi su arıtıcı değil mi? Evet. Burada bidona bir şeyler koydunuz sırasıyla.
Hocam ilk başta pamuk koyduk.
İlk başta pamuk Sonra dalları koyduk.
Pamuk. Pamuğun üstünde.
Üzerine dal parçaları
Dur, tane tane. Pamuk. Pamuğun üstünde dal.
Sonra üstüne kum.
Dalın üstünde kum.
Sonra
Kum, sonra çakıl taşları.
Çakıl taşları.
Sonra kömür, Sonra bir daha kum, sonra da çakıl taşı.
Odun kömürü.
En üstte çakıl taşı.
Evet. O zaman şöyle bir sıralama var. Ben tek tek söyleyeyim mi? Pamuk.
Evet.
Pamuğun üstünde dal.
Evet.
Dalın üstünde çakıl taşı.
Evet.
Çakıl taşının üstünde kum. Kumun üstünde odun kömürü. Sonra bir daha kum. En üstte de çakıl taşları var. Şöyle bir üstten çekeyim bakayım. Evet. Şimdi diyorsunuz ki bu sistem bulanık suyu
Temiz su için.
temiz suya arındıracak diyorsunuz.
Hocam Çamur, suya çamur ekledik, kirlettik.
Elinizde de bir bulanık su var. Evet, kirlettiniz.
Şimdi onu
Şöyle bir dök bakayım.
Hepsini dök, hepsini dök. Hepsini dök iyice.
Tamam, döktük. Aşağıdan damlamaya başlayacak. Tabii bunun arıtması uzun sürecek.
Damlıyor.
Biz burada videomuzu durduracağız. Bu biraz dolduğu zaman bakacağız. Aşağıdan gelen su eski suyla nasıl?
Aynı.
Bakacağız değil mi?
Evet.
Bekleyelim bakalım. Biraz bir müddet beklememiz gerekecek. Evet çocuklar, sistemimiz çalıştı. Biraz su arıtmış. Bakalım şöyle yaklaşalım. Üste dur, kaldırma kaldırma. Bakalım üstte pis su, bulanık su. Alttan damlayan su bakalım gayet bulanıklığından arılmış. Damla damla.
Hocam bulanık su da burada gözüküyor.
Evet, damlıyor. Doğru. Bulanık su da üstte gözüküyor. Yani Bulanık suyun berrak su olarak aşağı indiğini görüyoruz.
Farkını ölçün.
Tabii bu çok yavaş arıtıyor. Aşağı yukarı
Pamuk kirlendiği için biraz daha yavaş akıyor.
Evet.
Süreci azalıyor.
Yarım saatte bu kadar damladı değil mi? Yarım saatte bir bardak ancak çıkmış. Olsun ama
Yeni katsaydınız şimdi yarım saate kadar şuraya kadar dolabilir.
Yeni
He, pamuk yeni olsaydı
Evet.
Pamuk kirli olduğu için hocam daha az.
he, daha hızlı. Arıtmayı daha hızlı yapıyor temiz pamuk olursa, öyle mi?
Evet hocam.
Ama tabii pamuk da en dipte olduğu için bütün sistemi bozmanız gerekecek.
Evet.
Değil mi? Evet, çok güzel çalışmışsınız. Güzel bir çalışma olmuş. Tebrik ederim sizi. Şöyle bir yakından bir daha bakalım. Berrak su.
Bir de üstteki çamurlu.
Ve üstte de Bulanık, çamurlu, pis su. Evet. Üstteki hiç insan içerken içi sinmez. Ama alttaki tabii bunu zorda kalırsak bunu böyle bir şey yapacağız. Yoksa keyfimizden gidip de böyle bir şey yapmayacağız, değil mi çocuklar?
Evet hocam.
Ormanda tek kaldığımız zaman bu suyu içebiliriz.
Evet, tebrik ederim.
Ya da adada tek kaldığımız
Güzel çalıştınız. Bravo.
İçinde mikroplar yani suyun kirliliğini şey yapıyor ama mikroplar içinde
Yani bakteriyi ayıramayabilir. Ama kirliliği, bulanıklığı ayırır. Ama içinde odun kömürü kattın ya. O odun kömürü de zaten biraz onun bakteri kırma özelliği var ama.
Bir de içince kum tadı geliyor.
Ha,
Kum tadına benzer bir şey geliyor.
Doğrudur. Tabii çünkü kumların içinden geçiyor o yüzden. Aferin, tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.